Merhaba dostlarım, yine faydalı bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere TikTok'taki videolarınızın ya da başka videoları filigransız bir şekilde ve hatta indiremediğiniz videoları nasıl indireceğinizi öğreteceğim. Öncelikle TikTok'ta indirmek istediğimiz videoyu buluyoruz. Ben burada kendi videomu indirerek sizlere göstereceğim. Şimdi belki bazılarınız ya bu da kendi videosunu indirip bizlere indiriyormuş gibi yapıp falan filan bizi kandırıyor gibisinden düşünebilir. Ama neden kendi videomu örnek olarak seçtiğimi sizlere açıklayayım. Birincisi, başkalarının videolarını izinsiz bir şekilde indirmek ve hatta emeklerini çalmak istemediğim için böyle bir yola başvurdum. İkincisi ise video sahibi yarın bir gün bu videoya telif hakkı talebinde bulunduğunda telif sorunlarıyla uğraşmak istemiyorum. Şimdi belki bazılarımız da şöyle düşünüyordur. Madem ki başkalarının videolarının bu kadar izinsiz bir şekilde kullanmamaya bu kadar gayret gösterirken neden bunu bizlere öğretiyorsun? Yani o videoları neden filigransız bir şekilde indirmeyi öğretiyorsun madem ki bu kadar emeğe falan değer veriyorsun diye soranlar olursa şimdiden onlara Albert Einstein'ın şu konuşmasını hatırlatmak isterim. Ben atomu insanlığın yararı için keşfettim. Ama insanlar atomla birbirlerini öldürüyorlar. İlim atom bombasını üretti. Fakat asıl kötülük insanların beyinlerinde ve kalplerindedir. Yani demem o ki insanların emek vererek hazırladığı bu videoları indirip paylaştığınızda o insanları bilgilendirin ya da açıklamalar bölümünde onların isimlerini, kullanıcı adlarını etiketleyin. Ya da benim yaptığım gibi arkadaşlarınıza böyle küçük şakalar yapabilirsiniz. Şimdi siz görüyorsunuz ama ben görmüyorum. Hayal gücümü kullanacağım. İndirmek istediğiniz videoyu buluyorsunuz. Videonun sağ alt tarafında bir yerlerde şöyle bir ok işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Daha sonra yukarıda solda bağlantıyı kopyala butonu var. Ona tıklıyorsunuz. Ardından kullandığınız herhangi bir arama motorunda TikTok filigransız video indir yazıyorsunuz. Ya da benim kullanmış olduğum SSS TikIO isimli internet sitesinin ismini yazıyorsunuz. Filigransız video indirme yazdıktan sonra karşınıza onlarca internet sitesi çıkacaktır. Fakat ben en baştakini yani SSS TikIO isimli internet sitesini denediğim için onu göstereceğim sizlere. Diğerlerini denemedim. Sizler isterseniz onları da deneyebilirsiniz. Her neyse SSS TikIO isimli internet sitesine tıkladım. Karşıma böyle beyaz bir kutucuk falan çıktı. Oraya linki bırakıyorum. Linki bıraktıktan sonra videoyu dönüştüre tıklıyorum. Videoyu dönüştüre tıkladıktan sonra kısa bir süre bekliyorum. Ardından aşağı iniyorum. Videoyu indir 1, 2, 3 diye böyle kutucuklara ayrılmış. Yani birinciye tıkladığınızda video indirilmezse bu sefer ikinciye tıklayın. Baktınız bir daha olmadı. Yine baştan deneyin bunları. En baştan tekrarlayın. Baktınız bu site indiremedi. Bir başka siteyi deneyin. Yani olana kadar deneyin. Baktınız yine olmuyor. Bu sefer gidin o videonun bulunduğu yere ekran videosu kaydediciyi açın. Yine o videoyu öyle elde etmeye çalışın yani yapın bir şeyler. Her neyse tıkladım, gördünüz. Video indirildi.
Video şu an galerime indirildi ama şuradaki aşağıda aç bölümü falan var. Ona da tıklasanız yine açılıyor videonuz. Bir tıklayalım. Tıkladık. Evet, gördüğünüz video açıldı. Gayet iyi bir şekilde indirmişler videoyu. Filigran olmadan ve indirilmeyen videoları da indirerek güzel bir şekilde indirmişler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kolaydı. Sizler de bu tür faydalı bilgilerin devamından haberdar olmak için aşağıdaki kırmızı renkli abone ol butonuna tıklayıp bildirimler butonunu da açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kendine iyi bak güzel insan. Çak bir beşlik.
Ba-ba-da-ba-ba. Ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba.